İstanbul ah güzel İstanbul'umuz. Yüzlerce semt. Mahalle. İstanbul ah güzel İstanbul'umuz. Yüzlerce semt. Lütfen videoyu izlemeye devam edin. BAĞDAT Caddesi. Bizans döneminden bu yana varlığı bilinen yol. Şimdi cadde olarak meşhurdur. Osmanlılar döneminde Üsküdar'dan Şam ve Bağdat yönüne giden kervanlarca kullanılıyordu. Osmanlı ordusu bu seferlerine bu yoldan çıkıyordu. Adının Bağdat Caddesi olması bu nedenledir. ALTINBOYNUZ. Biz hariç diyorsak Batı kaynaklarında ALTINBOYNUZ olarak geçiyor.
Da.
İsminin orijinali Rumca Hrisokeras'tır. Hristokeras Rumca'da ALTINBOYNUZ anlamına geliyor. Kağıthane ve Alibeyköy derelerinin çatal vaziyette boynuzu andırması nedeniyle bu ismi almıştır. Baba Ali. Günümüz Türkçesine de yüce kapı anlamına gelen bu terim, aynen tercüme edilerek diğer dünya dillerine de girmiştir. İstanbul'da devleti temsil hel ofis, kapı diye anılırdı. Yani bugünün devlet dairesinin karşılığı kapıydı. Ba kuruluşları 2. Telliye taşınmadan önce Babu Ali denilince akla basın geliyordu. ABİDE-İHÜRRİYET, Şişli'yi de Hürriyet Tepesi'ndeki anıtın adıdır. Bugünkü söylenirse özgürlük anıtı denmektedir. AĞACAMİİ, Beyoğlu'nda İstiklal Caddesi üstündeki Ağa Camisi'ni Şeyhül Harem Hüseyin Efendi yaptırmıştı. Hüseyin Efendi aynı zamanda Galatasaray ağasıydı. Bu nedenle AĞACAMİİ olarak anılır. Ayazma. İstanbul'da çok fazla sayıda ayazma vardır. Nedir ayazma? Hristiyanların inançlarına göre kutsal ve şifalı su demektir ve bu maksatla ziyaret edilen yerlerdeki dini yapıdır. Her ayazmanın adını taşıdığı aziz ve azizeler için özel vardır.
Günü 1.
BAHARİYE, Osmanlı padişahları ve vezirler, özellikle bahar mevsiminde, Haliç kıyısında, Eyüp Sultan'dan sonra gelen ve Bostan iskelesiyle Silahtar Ağa arasında uzanan bölgeye giderlermiş. Buraya köşkler yaptırılmış. Baharda tercih edilen bir bölge olduğu için de baharlık anlamında bahar yani BAHARİYE diye anılmış.
Ait.
BALAT, Rumca saray anlamına gelen palasyon sözcüğünden geldiği sanılmaktadır. Önce İstanbul'un Haliç kıyısındaki kapılarından birine verildi, sonra bütün semtin adı oldu. BALTALİMANI, Rumeli Hisarı'nın ötesindeki eski adı Fadali olan BALTALİMANI adını İstanbul'un fethi sırasında Gelibolu'daki donanmayı hazırlayan ve kuşatma sırasında gemileri bu limana getirmeyi başaran Baltaoğlu Süleyman Bey'den almıştır. Baltaoğlu Süleyman Bey, Osmanlı Devleti'nin ilk kaptanı deryasıydı. BEBEK, ismini Fatih'in bu bölgenin muhafazasına memur ettiği Bölükbaşı'nın Bebek lakabından almıştır. Bebek Çelebi ya da Bebek Çavuş'un bu semtte bir köşkü ve sonradan hasbahçe olan bir bahçesi vardı. BELGRAD Ormanı. Ormanın adı, Kanuni Sultan Süleyman döneminde kurulan Belgrad köyünden gelmektedir. Belgrad köyü, 1521 Sırbistan seferinden sonra İstanbul'a getirilen Sırp tutsakların yerleştirilmesi amacıyla kurulmuştur.
Beşiktaş, bu semt adıyla anılıyordu. Anlamı taş beşik idi. Rahip Yaşka, Hazreti İsa'nın beşiğini Kudüs'ten getirip burada yaptırdığı kiliseye koymuştur. Hazreti İsa çocukluğunda bu beşik içinde yıkanmış. Bu sebeple bu kilise Rumlar arasında taş beşik olarak ün yapmıştır. Rahip ölünce beşiğin Ayasofya'ya bırakıldığı söylenir. Bu söylenti bir delile dayanmadığı için efsane niteliği taşımaktadır. BOMONTİ, semt adını 1902 yılında Bomonte kardeşlerin burada kurdukları BOMONTİ Bira Fabrikası'ndan almıştır. Bu bina daha sonra İstanbul Tekel Bira Fabrikası olarak anılmıştır. Devamı bir sonraki videoda. Bize vakit ayırdığınız teşekkür ederiz.
İçin.
Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız.